Anne Misri çok ağlıyor. Onu sakinleştirmeme izin ver. Ben...
Bekle. Önce bunları imzalayacaksın. Sana o zaman izin veririm.
Minakşi, bak lütfen. Duygusal davranıp da hayatını mahvetme, olur mu? Çok iyi düşün.
Başka çarem kalmadı Suraç abi. Her halükarda savaşı kaybettim. Vikram olmadan yaşayabilirim. Ama kızım olmadan asla yaşayamam. İstediğim bu muydu? Sonunda benden kurtuluyorsun işte. Peki tamam. Tamam, oldu mu?
Al oğlum. Sen de imzala.
Vikram, ben senin karınım ve seni çok seviyorum. Şimdi bana söz ver, benden hiçbir zaman ayrılmayacaksın. Lütfen söz ver bana.
Hadi imzala artık. Avukatıma vereceğim. Böylece kısa zamanda mahkeme başlar.
Vikram! Dinle. Umarım bu kararından asla pişman olmazsın. İmzayı atmadan önce iyi düşün. Buna mecbur bırakıldı. Baksana. İstemeden imza attı. Sana ne oldu? O senin karın. Ve bu kadın senin her şeyine katlandı. Ömür boyu senin eşin olmaya yemin etti. Dinle beni lütfen. Lütfen bu konuda duygusal davranıp hata yapma. Sana yalvarıyorum Vikram. O belgeleri imzalama.
Bunları avukata ver. Artık bu evlilik bitsin.
Suraç oğlum, hadi eve gidelim.
Hayır baba. Canım eve gitmek istemiyor. Eskiden evden çıkıp bir yere gittiğim zamanlarda işim biter bitmez eve dönmeye can atardım. Ailemdeki insanların mutlu olduğunu gördüğümde bütün yorgunluğum giderdi işte. Ama şimdi öyle hissetmiyorum ben. Sürekli evden uzak kalmak istiyorum. Evi görmek bile istemiyorum. Siz gerçekten çok değiştiniz be. Bu da beni içten içe kemirip öldürüyor. Bizim ailemizde birbirine saygı vardı. Artık bu ailede bir kadın kocası ve kızından ayrılmaya zorlanıyor. Baba, artık buralardan çekip gitmek istiyorum ben. Çaresizliğin olmadığı bir yere gitmek istiyorum. İnsan umutlarını yitiriyor.
Suraç oğlum, evet, insan zorluklarla karşılaşınca, onlara bir çözüm bulamayınca, kendine ve her şeye güvenini kaybeder. En yakınlarına karşı olan inancını bile sorgulamaya başlar. İnsan kendini çok yalnız hisseder. Çünkü çaresizliği etrafını sarmıştır. Ama aslında insan gerçekten acizdir. Hep Tanrı'nın kendisine yardım etmesini ümit eder. Oysa şunu görmemekte inat eder. O da Tanrı'nın daima bizim yanımızda olduğudur. Tamam, <laughs> kızmakta haklısın. Neden kızmıyorsun ki? Çünkü doğruluğun ve sevginin yanında duran annen taş kalpli oldu. Tabii ki annenin başka bir anneyi anlamaya çalışmaması seni üzebilir. Bazen de bir eş diğerine aynı şeyi yapar oğlum. Bazen de karısı kocasına büyük haksızlıklar yapar. Suraç oğlum, bu senin de başına gelebilirdi. Ama şunu anlamadım. Bunun için seni suçlamıyorum. Dinle, annen ve ben bunu Vikram ve Minakşi'nin evliliğini kurtarmak için yapıyoruz.
Bu ne demek?
Vikram ve Minakşi'nin imzaladığı o boşanma evrağını Kesinlikle mahkemeye sunmayacağız.
Yani anne, bunu gerçekten yapacak mısın? Madem mahkemeye sunmayacaktın öyleyse o belgeleri neden onlara imzalattın anne?
Suraç oğlum, Mina'nın bebeklerini değiştirdiğini öğrenince Vikram bir daha kendine gelemedi. Eğer onu azarlasaydım, bağırsaydım, karşı çıksaydım bunun hiçbir yararı olmayacaktı oğlum. Bunu yapmaktan başka bir seçeneğim kalmamıştı Suraç. Vikram'ın Mina'dan gerçekten nefret edip etmediğini öğrenmem gerekiyordu. Ya da öfkeden mi böyle davrandığını görmek istedim. Ama Vikram boşanma belgelerini imzalamakta tereddüt edince hala karısına aşık olduğunu anladım oğlum. Evet, benim aptal oğlum hala karısına deliler gibi aşık. Ve ne olursa olsun Vikram asla Mina'dan ayrı kalmaz. Bak oğlum, bazen aşk öfkenin altında gömülü durur. Ayrıca bu Mina için de bir sınavdı. Mina, Misri için çaresizce boşanma belgelerini imzaladığı zaman gördüm ki oğlum, Mina'nın aslında altın gibi bir kalbi var. Aslında evlilik bir nimettir oğlum. Ve Mina da artık bu durumun farkında oğlum. Öyle değil mi? Ha? Sence benim onları ayırmaya hakkım var mı? Vikram'la Mina evliydiler oğlum. Ve bundan sonra da öyle kalacaklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.